Herkese merhaba arkadaşlar. Az önce San Francisco İltica Ofisi'nin müdürü, müdür yardımcısı ve diğer görevlileriyle, üst düzey görevlileriyle yaptığımız bir toplantıdan çıktım. 3 ayda bir bu toplantıları yapıyorum kendileriyle ve iltica ofisinde neler oluyor, bu yeni prosedürlerde ne tür gelişmeler var, bunları bize bilgi olarak veriyorlar. Ben de sizlerle sınırda yapılan iltica başvurularında biliyorum ki çok fazla sorunuz var ve o yüzden çok kısa bir güncelleme yapmak istedim sizler için. Şimdi öncelikle değişiklik ne olacaktı? Biden hükümeti ne açıkladı? Onu çok kısaca bir anlatayım size. Geçtiğimiz haftalarda Joe Biden sınırda, ABD-Meksika sınırında yapılan iltica başvurularında prosedür değişikliğine gideceğini açıklamıştı. Bu çok büyük bir gelişme arkadaşlar. Şu anda sınırda yapılan başvurularda kişi eğer iltica başvurusu yaptı, ilticaya başvurmak istediğini söylediğinde ilk ön işlemler yapılıyor, kamp süresi oluyor ve sonra göçmenlik mahkemesine sevk oluyordu. Ve göçmenlik mahkemelerinde yıllarca sürecek olan bir işlemin başlangıcına geçiyordu bu kişi. Şimdi bunu değiştirmek istiyor Joe Biden ve artık göçmenlik mahkemelerine sevk edilmemesini istiyor. Yani sınırda yapılan iltica başvurularını hızlı bir şekilde işleme alıp görüşmeyi yapıp iltica memurlarının yapmasını istiyor göçmenlik hakimlerinin yerine. Şimdi bu açıklamayı yaptı ancak hala bu işleme konmadı. Şu anda arkadaşlar bu hala geçerli değil. Bunu ben size söyleyeyim. Şimdi bugün peki ne açıklandı? Arkadaşlar iltica ofisleri şu anda alım yapıyorlar. Alım ve eğitim yapıyorlar. Bu sınırda yapılacak olan iltica başvurularını inceleyecek, o başvurular hakkında karar verecek iltica memurları şu anda alınıyor, eğitiliyor ve iltica ofisi şu açıklamayı yaptı. Dediğim gibi işe alımlar devam ediyor, eğitimler devam ediyor ve Mayıs ayının sonlarına doğru yeni güncellemeler yapılacak arkadaşlar. Şu anda Mayıs ayındayız zaten ve önümüzdeki haftalarda dediğim gibi güncellemelerin yapılması bekleniyor. Mayıs ayında eğer Amerika sınırında iltica etmeyi planlayan kişiler varsa şu anda hala eski sistem geçerli. Bunu söyleyeyim. Yani siz sınırda iltica başvurusu yaptığınız anda göçmenlik mahkemesine geçiyor sizin başvurunuz ve göçmenlik mahkemelerinde göçmenlik hakimleri tarafından görülüyor. Mayıs ayında bu yeni sistemin geçerli olacağını düşünmüyorum. Onu ben size söyleyeyim. Yani Mayıs ayında aynen göçmenlik mahkemeleri devam edecek. Ancak Haziran ayında değişiklik olabilir. Ben yeni bilgiler öğrendikçe sizlere aktaracağım.
Bu arada San Francisco İltica Ofisi şu şekilde açıklamalar da yaptı. Şu anda arkadaşlar San Francisco İltica Ofisi haftada 70 ya da belki 80 tane görüşme yapabiliyor. Bunu açıkladılar. Haftada 500-600 yeni başvuru yapıldığını düşünürsek bu sayı tabii ki maalesef çok az. Umuyoruz ki önümüzdeki zamanlarda bu hızlanacak. San Francisco İltica Ofisi dahil olmak üzere Amerika'daki diğer bütün iltica ofisleri şu anda iltica memuru alımı, işe alımı yapıyorlar. İş pozisyonlarını ben de gördüm. Birçok kişiyi işe almaya çalışıyorlar. Dediğim gibi Amerika sınırında yapılan iltica başvurularını inceleyecek olan ve kararları verecek olan iltica memurları ayrı. O yüzden bu diğer iltica ofislerindeki iş yükünü etkilememesi lazım aslında. Ancak bakalım göreceğiz. Evet arkadaşlar, update'ler bu şekilde. Dediğim gibi Mayıs sonuna kadar bir güncelleme gelecek. Bunu öğrendik ve işe alımlar devam ediyor. İltica memurları eğitiliyorlar ve sınırda yapılacak iltica başvurularını evet artık iltica memurları inceleyecek. Mayıs ayında değil yalnız, büyük olasılıkla Haziran'da işleme geçmiş olacak. Bakalım, dediğim gibi ben size daha fazla bilgi de vereceğim. Bu konu hakkında bana çok yorum yazıyorsunuz, soru soruyorsunuz. Bu yüzden size bu videoyu çekmek istedim. Umarım dediğim gibi bilgi aldıkça sizlerle paylaşacağım. Kanala abone olursanız muhtemelen o videoları da kaçırmazsınız. Teşekkür ediyorum videoyu izlediğiniz için. Umarım sorularınızı biraz da olsa içinizi biraz da olsa rahatlatmıştır. Şu anda herhangi bir değişiklik yok. Dediğim gibi Mayıs ayında aynen devam edecek. Haziran'da bir değişiklik olma ihtimali var. Ama prosedür değişecek. Bunu söyleyebilirim. Teşekkür ediyorum ve bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.